Mesire alanına geldik ama burada da bunalıyoruz. Burada da terden, sıcaktan duramıyoruz yani.
Çalışıyoruz, bir hafta sonunu gözlüyoruz ama maalesef sıcakta evde oturamıyoruz. Malumunuz her taraf enkaz yığını. Toz, toprak. Onun için evde rahat edemiyoruz. İşte bize en yakın bir gölgelik, serin bir yer arıyoruz. Burayı tercih ettik. Bugün buraya geldik. Nispeten bizim oraya göre burası da iyi, fena değil.